Merhaba arkadaşlar, benim Yüksel'de bugün dedem bahçesinde saklambaç oynuyorum. Niye atladığımı da bilmiyorum. Kafama da vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Önüm arka son ve saklanmayan ebe. Ve acaba kim var? Anne. <laughs> Evet gördüm.
Gördün mü? Eyvah. Hemen sobelemem lazım. Sobe.
Sobe.
Ah be.
Şimdi yüzüm. Dede sen orada mıydın? Dede. Dede sen orada mıydın? Dede. Dede.
Saklanmış deden.
Sen orada mıydın?
Deden saklanmış.
Dede.
Buldun mu dedeni?
Evet. Say. Say. Dede.
Yavaş.
Sayıyorum.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaça kadar sayacağım?
25.
2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Beter nerede? Nerede? Dede nerede baba? Orada mı? Orada. Burada mı? Evet. Beter gösterdi. Burada. <laughs>
Problem.
Sobe.
Seni güzel. Tamam tamam. Tamam kızım. Tamam. Tamam.
Bakalım Kutay kameralarımıza yakalanıyor mu? İşte geliyor.
Ve
Ve sobe.
sen yaptın.
Evet.
Kime be?
Dede.
Tamam.
Al bakalım, kamerayı sana devrediyorum.
Tamam.
Al bakalım dede.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Arabanın içindeyim. İnşallah beni burada bulamaz. Bu taraftan geliyor.
Dayı arıyoruz ya. Yok mu o kızı? Beter de bulamadık dayı. Ya yok.
Dedem nasıl görmedi? Nasıl görmedi? Ama dedem görmedi. Sobe!
Kümese gitmiş zannettim ben seni.
Nerede olduğumu söylemem. Ama kamerada gördüler.
<laughs> Tamam.
Anne sen ne yapıyorsun orada?
Buradayım. Ben sobeledim ki.
Tamam. Tamam.
Tamam bitti benim.
Bitti mi?
Biz devam ederiz ama bence şeyi bitir artık.
Tamam.
Yemek yiyelim.
Neyse bir tur daha oynayalım.
Tamam. Ben sayayım.
Tamam.
Kabul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Niye buradayım ben? Hiç kimse yok. Gidelim.
Sobe. Yine sobe.
Neredeydin sen? Ben orayı gezdim.
İlk ara Anne sen varken oralardaydım.
Ha, yine mi ben ebeyim?
Şu taraflar. Hayır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun ve sizi sonraki videoda göreceğim. Bye bye.
Bye bye.